Merhabalar sevgili akrepler. Benim güzel kahramanlarım. Efendim Ekim ayını konuşuyoruz. iki bin yirmi üç yılı Ekim ayı. Efendim şimdi e, endişe, kaygı, e, karar vermekte e, geç kalma veya şüphe, e, söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi, yapayım mı, yapmayayım mı? Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi geçen aylarda yaşadığınız zorluklar, zorlu süreç ve sizi rahatsız eden konular artık son buluyor. Bunu bir kere bir kenara bir yazalım. E, ikinci, e, ikinci e, yarısı, ayın ikinci yarısı o kadar güzel gelişmeler olacak ki, o kadar güzel fırsatlar, o kadar güzel sizi destekleyen güçlü kişiler. Yani bu neye göre biliyor musunuz bu güçlü kişiler? Sizin çok e, dürüst davranan birisi olduğunuzu çevreden duyup sizi gerçekten desteklemek isteyecekler. Yani siz bir olayın içinde gerçekten dürüst davrandığınız için mağdur kalmış olabilirsiniz ve bu kadar ay e, zorluklar çekmiş olabilirsiniz diye nüfuzlu kişiler, yüksek makamdaki kişiler, bunlar kanunla ilgili olabilir, hükümetle ilgili olabilir, yargıyla ilgili olabilir. Bunların hepsi size yardımcı olacak. E, efendim şimdi burada çalışan bir e, akrepseniz e, bir anlaşma imzalamak üzere e, şey yapacaksınız. Tartışmalar var hayatınızda. Hmm, sanki geçmişten gelen konular böyle e, sizi böyle bir kurcalıyor ama bu ay e, sayfayı çevirmek istiyorsunuz. Yeniye başlamak istiyorsunuz artık. Burada e, ayın on dördünde e, bir güneş tutulması var. Bu güneş tutulması bütün dünyayı ilgilendirecek, bütün dünya insanlarını ilgilendirecek, gelecek yıllara sarkacak etkileri. Olumlu, olumsuz tabii ki. Şimdi burada sizin on ikinci evinizde bu tutulma. Artık sizinle ilgili konuşan, danışan, dövüşen, sizin aleyhinizde olan, gizli işte efendim düşman olan, gizli şu olan, bu olan, bunların hepsi hayatınızda artık bunlara bir son vereceksiniz. Dedim ya, sileceksiniz. E, e, yani yeni bir sayfa açacaksınız, sileceksiniz. Ancak e, beyninizi kurcalayan dinlerle ilgili, inançlarla ilgili yepyeni kitaplar, araştırmalar, efendim yazılar, bunlarla ilgili olabilir hayatınız. Şimdi güneş tutulması böyle bir şeye çok fazla e, çok fazla etki edecek ve e, son günlerde vermek istediğiniz kararlardan dönme ihtimaliniz yüksek. E, ölçüp, biçip, tartıp ondan sonra. Peki efendim, yepyeni şeylere e, artık e, kafa yoracaksınız. Şayet bir siyasetçiyseniz veya kamuya ait bir kişiliğiniz varsa, sanatçı gibi, sunucu gibi, spiker, işte yazar, şair, e, burada sizi e, Mars gezegeni burcunuzda ayın on üçünden itibaren, Merkür burcunuzda yirmi üçünden itibaren böyle önünüz açılacak. Şimdi bu kamuya aitseniz. Şimdi özel hayatınızda, tüm akrepler için söylüyorum, özel hayatınızda ufkunuz genişleyecek. Birden olay önünüzde canlanacak. E şimdi ben ayın en son haftasını mı bekleyeyim? Tamam, en son haftasını bekleyin. Gerçekten hani karar veremediğiniz şeyler için şu konuya imza atayım mı atmayayım mı, bu işe gireyim mi girmeyeyim mi, kocamdan boşanayım mı, sevgilimle evleneyim mi? Yani her türlü karar için böyle önünüz aydınlanacak. Bir film sahnesi gibi önünüze gelecek bir şeyler ve siz ona göre karar vereceksiniz. Ve sezgiler son derece güçlü olacak. Buna hem Mars hem Merkür e, yardımcı olacak size. E, efendim özgürleşiyorsunuz. Eski düğümleri çözüyorsunuz sanki. Çok güzel haberler alacaksınız. Aldığınız haberler sizi özgürleştirecek. Şimdi yirmi sekizinde yedinci evinizde bir e, ay tutulması var. Boğa burcunda. Tam karşıt burcunuz. Ee, bir ayrılıktan söz ediyor. Sevdiğiniz bir kişi, sevmediğiniz bir kişi, eş, dost ama bir e, e, ayrılık süreci. Ayrılığa sebep oluyor. E, efendim nasılsa ki e, güneş tutulması ayın ortasında e, iş konularına, efendim e, güçlü kişilere işaret ediyorsa bu ay tutulması da e, bir ayrılığa sebep oluyor. Duygusal anlamda Venüs Aslan Burcu'nda, e, efendim Başak Burcu'na intikal edecek. E, çok güzel, çok sakin, e, e, güzel saatler, güzel günler, e, e, neşeli, eğlenceli şeyler vaat ediyor bakın. Yani e, böyle e, şeyli oluyorsunuz, barışçıl, e, müsamahkar, e, artık bir son veriyorsunuz bazı şeylere. Dedim ya, e, çeviriyorsunuz sayfayı. Değerli dostlarım, sayfayı çevirmek önemli. Yani tekrar aynı şeyi tekrarlamakta hiçbir fayda yok. Ancak e, Efendim bazı geçmişten gelen konular sizin canınızı zaman zaman sıkabilir. Bu hepimizin hayatında maalesef oluyor. Ee, şimdi eşle ilgili bazı endişeler. Ee, siz güvende olun. Kendinize güvenin. Kimseye güvenmeyin. Kendinize güvenin ve e, astrolojiye güveniyorsunuz ki zaten e, şu anda bu videoyu izliyorsunuz. O yüzden efendim şimdi bakın, madem ki önünüze sinema şeridi gibi gelecek, bekleyin, görün. Gelecek. Yani sizin sıkılmanıza, üzülmenize gerek yok. Bu ortaklarla, eşle, sevgiliyle ilgili. Peki, şimdi burada ne yapıyoruz? Günleri konuşuyoruz. Çok sabırlı ve çok sakin olmanızda gerek var. Ee, ayın dördüne kadar, çarşamba dördüne kadar. Ayın ilk üç günü biraz e, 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 bazı sözlerden, bazı davranışlardan böyle etkilenip efendim e, yani bu da bana yapılır mı gibi, hani şok oldum deriz ya, işte öyle bir şey yaşama ihtimali yüksek. E, peki efendim, şimdi o zaman ne yapıyoruz? E, bekliyoruz. Çarşamba gününden sonra yavaş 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 efendim bazı zorlukları alt etmek üzere yoldasınız. Bazı kararlara çok dikkat etmeniz gerekir. Gerçekten dikkat edin. Acele karar vermeyin lütfen. Ee, şimdi bir yakın, bir arkadaş. Çarşamba dört, Perşembe beş, e, böyle sanki sizi rahatlatıyor konuşmalarıyla. Sizi tatmin ediyor. Sizi egonuzu besliyor. E, size iyi geliyor açıkçası. Cuma altı, cumartesi yedi. Gerçekten çok rahat edeceğiniz iki gün. Efendim Venüs Aslan Burcu'nda. Bu Aslan Burcu'ndan size olumsuz etkiler yolluyor. Bu da e, özel hayatınızı etkileyebilir. Şimdi pazar sekiz, salı on, sekiz, dokuz, on bugünler e, tartışmalar, e, efendim kavgalara yükselir. Kavgalar ayrılıklara gider. Şimdi dikkatli olalım. Bu üç gün biraz netameli. Peki çarşamba on bir Venüs ne zaman ki efendim Başak Burcu'na geçiyor, e, Ay'la birleşiyor. Çarşamba on bir ve Cuma on üç e, Şimdi efendim bir hakikati ele geçiriyorsunuz. Dedim ya, hani bu buluşma, bu ayla efendim, e, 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 gezegenlerin Venüs'ün buluşması, özellikle de Venüs olduğu için işin içinde sevgiliyle, eşle olabilir. Burada, e, sizi mutlu edecek bir hakikate erişiyorsunuz. Efendim burada Mars gezegeni de sizi destekliyor. Eee, bugünlerde bu iki üç gün gerçekten çok ama çok önemli. Cumartesi on dört, pazar on beş, eee, çok güzel kapılar açılıyor önünüzde. Şimdi on ikinci evde, e, a, e, şey var, tutulma var. Evet, e, kapılar açılıyor, kapılar açılıyor. Bazı, e, e, iş sorunlarına, e, büyük bir özgüvenle karşı çıkıyorsunuz. Yani, e, aldırmıyorsunuz hiç kimseye. Şimdi efendim, e, on sekizden itibaren bütün gücünüzü, bütün gücünüzü, e, istediğiniz, azmettiğiniz, sanki önünüzden giden bir zaman dilimi, önünüzden giden bir fırsatı tekrar geri almak için efendim bir uğraş veriyorsunuz. yirmi bir Pazar, yirmi, pardon, e, e, Cumartesi yirmi bir, Pazar yirmi iki, e, kendinizi çok emniyette kazanmış hissedeceksiniz ve kazanmış olacaksınız. E, efendim sakin olursanız, e, doğru zamanda doğru kararlar verirseniz ve de dediğim gibi sayfayı çevirirseniz gerçekten rahat edeceksiniz. Merkür burcunuzda, e, yine Güneş, e, efendim çok güzel bir, e, başarı, kazanç, sürpriz, e, çarşamba yirmi beş, perşembe yirmi altı, özellikle bu iki gün çok önemli olacak hayatınızda. Kazançlar ve başarı için her şeyi yapabilirsiniz, her şeyi isteyebilirsiniz. E, efendim genel anlamda gerçekten çok ama çok güzel. Yani zaten astroloji ne? Ö-, olumlu günleri, e, takip edip, şansımızın yüksek olduğu günleri takip edip de acil davranırsak efendim burada şansı, başarıyı, kazancı yakalıyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim.